Merhaba arkadaşlar, Recep Ozer Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sevgili arkadaşlarımla beraber affetme çalışması yapacağız. Yanımda yine her zamanki meşhur coşkulu kalabalığımız var. Var değil mi coşkumuz?
Oley be.
Bir heyecan yerine alkışı alalım isterseniz. Çok heyecanlısınız. Teşekkür ederiz. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar affetme. Şimdi ne için böyle bir konu açtık? Ne alaka? Yani affetmeyle olayımız nedir? Affetme çalışması nedir? Ondan bahsedeyim size. Şimdi şöyle bir harika cümle var arkadaşlar. Birini affetmemek demek, zehri kendiniz içip karşınızdakinin ölmesini beklemek demektir. Bu kadar basit. Yani zehri kendin içiyorsun ama karşındakinin ölmesini bekliyorsun. Böyle bir şeye yol açıyor affetmemek ve her zaman geçmişte kalmamızı sağlıyor. Çok basit düşünün mantık olarak. Gel Çao, gel koçum. Şimdi Çağatay ilerlemeye çalışıyor. İlerle Çao. İlerle bak gidemiyor. Niye gidemiyor? Niye? Ben çekiyorum değil mi? Niye çekiyorum? Çünkü geçmiş arkasından geliyor. Geçmişle aranızdaki bağı koparmadıkça arkadaşlar ilerleyemezsiniz. Çok önemli bir kısımdır bu. Yani bizim affedemediklerimiz, kırgınlıklarımız, nefretlerimiz, bunlarla takılıp kaldıkça ilerleme şansınız yok. Ha, ne yapacağız şimdi? Yapacağımız çalışma zaten çok pratik, çok basit bir çalışma. Bu geçmişle bağımızı kesme çalışması. Git Çağır'cığım. Bak geçmişle bağını kesti gidiyor artık. Bu yüzden yapacağız bunu. Şimdi biz insanlara öfkeleniyoruz, kırgınlıklar yaşıyoruz, nefret ediyoruz, bize kötü şeyler yapıyorlar falan. Peki biz öfkeleniyoruz, sinirleniyoruz, nefret içinde oluyoruz da ne oluyor? Onlar hayatlarına devam ediyor. Onlar için değişen bir şey var mı? Hiçbir şey değişmiyor. Sadece biz kendi üzüldüğümüzde kalıyoruz. Doğru mu? Bir de şu var, onlara dair negatif düşüncelerimiz oldukça devam ettikçe onlar bize negatif ve gıcık davranmaya devam ediyor. Herkesin içinde iyi de var, kötü de var. Aynı insana bakıyorsunuz size çok kötü davranıyor. Aynı insana bakıyorsunuz bir başkasına çok iyi davranıyor. Siz geçmişten eğer o insana dair negatif düşünceler edindiyseniz, olumsuz şeyler yaşamış olabilirsiniz. Anneniz, babanız, sevgiliniz, eski kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız fark etmez. Normal arkadaşlarınız. O düşüncelerin sonucunda hep size öyle davranmaya devam ediyor. Şimdi biz bugün nötr bir alana geçmeye çalışacağız. Siz o kişiye dair nötr bir alana geçerseniz her zaman iki şey oluyor arkadaşlar. Bir, istediğiniz gibi davranamayacaksa hayatınızda durmuyor ve gidiyor. Ama gitse de size eskisi kadar artık bu çok ağır gelmiyor. İkinci seçenek, bir bakacaksınız, şok olacaksınız. İstediğiniz gibi davranmaya başlıyor. Yani her türlü ikisinde de siz kârdasınız arkadaşlar. Öbür türlü kırgınlık ve nefrette kaldığınız sürece yaşadığınız sadece mutsuzluk.
Şimdi çalışma şöyle arkadaşlar, çok pratik bir şey. Birazdan uygulatacağım arkadaşlarıma da. Önce bir ön bilgisini vereyim. Gözlerimizi kapatıp karşımızda o kişiyi hayal edeceğiz. Nefret ettiğiniz, kırgınlık yaşadığınız, affedemediğinizi düşündüğünüz kişiyi karşımızda hayal edeceğiz. Alacağız. İlk başta bu size biraz zor gelecek. Ya niye ben onu alıyorum karşıma? Özgürleşmek için yapıyoruz arkadaşlar. Kendimiz o bağı kesebilmek için yapıyoruz bunu. Sizi rahatlatacak bir çalışma olduğu için. Emin olun. O yüzden bir duygu yüklenmesi olabilir, hiç fark etmez. Bunu mutlaka yapmaya çalışın. Ben bunu yaptırıyorken bazı insanlarda zorlanma oluyor. Almak istemiyor, yapmak istemiyor. Ben de diyorum ki o kişiye dair direncin yüksek. O direnç devam ettikçe sen her zaman bu modda kalacaksın ve kendine zarar vereceksin. Hatta içinizde söyleyemedikleriniz varsa onları da söyleteceğim ben şimdi. Öbür türlü o söyleyemedikleriniz bizi hasta ediyor. İçimize attıkça hastalık olarak bunlar dışarıya çıkıyor. Karşımıza o kişiyi alacağız. Hayal edeceğiz, vizyonlayacağız. Sonra ilk başta şunu yapacağız. O kişiden kötü olaylar yaşasak da biz onunla bir şeyler öğrendik. Mutlaka öğrenmemiz gereken bir şeyler var. Çıkarmamız gereken şeyler var. Sizi aldattı, yalan söyledi, yanlış şeyler yaptı ama onun karşısında mutlaka öğrendiğimiz şeyler vardır. Örnek, beni aldattı, sayesinde ben de kendi hayatıma dönüp bakabilmeyi öğrendim. İşte bana kötü şeyler yaptı, kendi ayaklarımın üzerinde durmayı öğrendim gibi o olaylardan, kötü olaylardan, o kişiyle diyaloglarınızda neler öğrendiyseniz içinizden kendinize bunları hatırlatacaksınız. Veya söyleyemediğiniz şeyler varsa içinizi boşaltacaksınız, söyleyeceksiniz, ağlayabilirsiniz, üzülebilirsiniz, rahat olun. O duygu boşalması zaten inanılmaz bir rahatlama yapacak sizde. Daha sonra bir ritüelimiz var. Onunla beraber uygulamayı bitireceğiz. Hadi şimdi geçelim uygulamaya arkadaşlar. Gözlerimizi kapattık. Kapatalım. Şimdi şu an en yoğun nefret duyduğunuz, en affedemediğinizi düşündüğünüz veya en çok kırgınlığınız olan kişiyi kafanızda karşınıza alın. Vizyonlayın. Karşınıza geldi. Şimdi kötü olaylar yaşadınız. Düşünün şimdi. O yaşadığınız kötü olaylardan acaba neler öğrendiniz? Hayat diyor ki öğrendiysen diyor, dersini aldıysan diyor, ben sana bunları bir daha yaşatmam diyor. Ama ders almadıysan, öğrenemediysen öğretene kadar devam diyor. Bir düşünün. Aldatmış olabilir, yalan söylemiş olabilir, kırmış olabilir sizi ama yine de sonucunda mutlaka bir şeyler öğrendiniz. Neler öğrendiniz? Diyelim ki beni aldattı. Ben sayesinde kendi hayatıma dönüp bakabilmeyi öğrendim. Sayesinde kendi ayaklarımın üzerinde durmayı öğrendim. Neler varsa öğrendikleriniz, lütfen bunları çıkarmaya çalışın. Kendiniz bulmaya çalışın. Mutlaka vardır öğrendiğiniz şeyler. Bir düşünün. Şimdi bir taraftan da ona dair söyleyemediğiniz şeyler varsa, içinizde kalan, tıkanan, yüzüne söyleyemediğiniz şeyler varsa mutlaka onları ifade edin. İçinizden onları boşaltın. Kötü şeyler olabilir, kızgınlığınız olabilir, kırgınlık olabilir. İçinizde kalmasın arkadaşlar. Bu içimizde kalan şeyler bizde hastalık olarak çıkıyor.
Ne geliyorsa içinizden onları lütfen söyleyin. Ve çıkardığınız dersleri kendinize hatırlatın. İlk başta biraz kötü olacaksınız ama sonra çok rahatlayacaksınız. Bunu biraz bir yapmaya çalışın. Şimdi şöyle bir ritüelimiz var arkadaşlar. Bunu illa böyle kanun gibi düşünmek zorunda değilsiniz. İlla böyle yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi karşınıza o kişiyi alıyorsunuz. Kafanızda vizyonladınız. Şimdi yapmanız gereken şu. Elinizi kendi kafa taç çakranızdan, şöyle istiyorsanız bana bir bakın arkadaşlar, ben bir göstereyim olayı. Şöyle taç çakramız, yani bu kafamızın üstündeki çakramız bizim. Oradan başlayarak aşağı doğru, karşımızda o kişi var. Aramızda bir duvar öreceğiz. Aşağı doğru indirerek bunu 3 defa yapacağız. Belirli söylemenizi istediğim kelimeler var. Bu bir ritüel, olayı daha netleştiren bir ritüel. Yani ne yapıyoruz? Aramıza bir duvar koymuş oluyoruz o kişiyle. Aramızdaki bağı keseceğiz. Bunun için hani çok saçma gelebilir. Hocam bu ne? 3 defa değil 5 defa yapsak. Önemli değil. Onlara lütfen takılmayın. Bu kendinizi iyi hissettirecek bir olay. Tamam, şunu yapıyorsunuz. O kişiyi karşımıza alıp diyorsunuz ki şöyle kendi kafanızda yapacaksınız veya hiç elinizle yapmadan kafada böyle vizyonlayabilirsiniz. Fark etmez. Nasıl rahat ediyorsanız. Seni affediyorum. Senden öğreneceklerimi öğrendim. Seni artık özgür bırakıyorum. Sonra bizim fix Ho'oponopono cümlelerimiz vardı. Neydi? Seni seviyorum. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Beni affet. 3 defa bunu yapıyorsunuz elini aşağı indirip. Aynı şekilde sonra avucunuzu ona doğru döndürüp bir de ona dair yapıyorsunuz. Seni affediyorum. Seni özgür bırakıyorum. Seninle aramdaki bağı kesiyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Beni affet. Bu cümleleri istediğiniz kadar söyleyebilirsiniz ama elinizle yapacağınız hareket üçer defa bu kadar. Hadi kapattık gözleri. Alın karşınıza onu. İlk başta elinizi kendinize doğru döndürerek başlıyorsunuz. Seni affediyorum. Seni özgür bırakıyorum. Aramızdaki bağı kesiyorum. Şimdi içinizden söyleyin, eller bir dursun. Seni seviyorum. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Beni affet. Birkaç defa daha bunu söyleyin arkadaşlar. Bu bizi inanılmaz rahatlatan ve nötr alana geçiren bir cümle kalıbıydı. Ho'oponopono öğretisiydi. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. İnanın inanılmaz rahatlayacaksınız. Şimdi aynı şekilde avucunuzun içi ona dair, yani karşınızdaki insana dönük yapıyorsunuz bunu. Başlıyorsunuz. Seni özgür bırakıyorum. Seni affediyorum. Seninle aramızdaki bağı kesiyorum. Şimdi başlayın arka arkaya söylemeye. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Bunu ne kadar söylemek istiyorsanız söyleyin arkadaşlar.
Tamamdır. Şimdi bu bizim pratik butik bir uygulamamızdı. Açalım gözleri. Şimdi ben size şunu sorayım. Samimi bir şekilde duygularınızı ifade edin arkadaşlar. Şimdi ilk başta hoş olmayan bir duruma girdiniz. Hoşlaşmadığınız bir insanı karşınıza alma zorunda kaldınız. Peki az önceye göre, 5 dakika önceye göre ona dair hislerinizde, nefretinizde, duygularınızda bir tık olsun bir azalma, bir rahatlama, bir boşalma oldu mu? Ne yaşadınız? Var mı yaşadığınız bir şey? Nasıl hissediyoruz? Yok mu hiçbir rahatlama? Mert'cim ne yaşadın bir bahsedin bakalım.
Karşımdakine nefretimi kusmaya çalıştım.
Tamam.
Böylece devam ettim. Evet, bu kadar.
Ettin. Biraz bir tık bir rahatlama oldu mu?
Biraz içim rahatladı.
Bazı insanlar bunu ilk defada yapamıyor. Dün yaptığımızda mesela bir tane öğrencim hiç karşısına alamadı bile. Sonra gözlerini hiç tutamadı artık, gözyaşlarını deli gibi ağladı. Dedim ki hiç önemli değil, oturacağız bir daha çalışacağız. Oturacağız bir daha. Niye? Bunu özgürleşmek için yapıyoruz arkadaşlar. Kendimizi o kişiyle bağı koparmak için. Utku ne yaşadın?
Çok bir şey yaşayamadım.
Çok yoğun bir nefretin yok muydu?
Evet, yoktu.
Tamam, çok yoğun bir nefretimiz yoksa zaten affetme ve durumu çok yoğun değilse çok sıkıntı yok. Kaan'cığım?
Benim de çok yoğun değildi hocam.
Yoğun bir şey yoktu.
Aynen.
Bir tık bir rahatlama oldu mu o kişiye dair duygularına?
Yani şu an hiçbir şey hissetmiyorum abi.
Nötr bir alana geçtin. Hiçbir şey hissetmiyorsun. Süper. Zaten hedefimiz de buydu. Pelin'cim var mı bir şey? Hiçbir şey olmadı mı? Değişen hiçbir şey yok mu hayatında? Aynı alanda mısın?
Evet.
Tamam. Çok da bir yoğun bir korkun şeyin yoktu galiba, nefretin. Özge?
Bende de hiçbir şey değişmedi. Hala nefret ediyorum.
Değişmedi. Aynı nötr alandasın.
Hayır, hala nefret ediyorum.
Hala nefret ediyorsun. Hiçbir, peki o yoğunlukta bir şey yok mu şu an değişen?
Yok.
Şunu bil ki, güzel bir örnek. Sen bu nefretine, öfkene devam ettikçe o kişiye karşı, o kişiyle her karşılaştığında bu hisler aktive olacak. O kişinin her adını duyduğunda bu negatif hisler aktive olacak ve sen burada bağımlı kalacaksın. Bundan kurtulmadıkça kendini üzmeye devam edeceksin. Bil ki bunu yapmazsan, bu özgürleşmeye geçmezsen sen kendini rahatlayamayacaksın. Bazı insanlarda bu oluyor. Hemen bu yapılamıyor. Yapana kadar devam edeceğiz. Ya da belki zamanı gelmemiştir. Bununla alakalı bir durumdur. Semih'ciğim,
Hocam ben de hala eskisi gibi nefret ediyorum.
nefret duygun, o zaman çalışmaya devam edeceğiz. Tamam, var mı başka paylaşmak isteyen?
Hocam ben kimseden nefret etmiyorum ki.
Emirhan? Tamam, zaten nefret etmiyorum, sorunum da yok diyorsun. Doğru mu?
Evet, evet öyle hocam.
Tamam.
Nefret ettiğim biri yok, bulamadım.
Tamam, güzel. Daha ne istiyorsun? Süper hayat o zaman. Çalışmamız böyle arkadaşlar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. O zaman bir el sallayalım isterseniz hep beraber. Görüşmek üzere. Bay bay.